Sınava mı gidiyorsun? Ne? Para yok.
Şehit Yılmaz Ercan Anadolu. Şehit Yılmaz Ercan
Bilemiyorum.
Şehit Yılmaz Ercan Anadolu Lisesi.
Ters bindin ya.
Gerçekten abi bu araya bindirdiler.
Bu da ters bindin. Kaçta sınav?
Onda.
Abi kolay gelsin. Şimdi bu Ma- Maltepe'ye sekiz elli beş kalktım ben. Ee, geçişten iki tane öğrenci bindi de. Binerken hangi okula gideceğini söylemediler bana. Şimdi bunlar şimdi Yazlık'taki Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gideceklermiş. Ben de Maltepe'deyim. Şimdi onda sınav. Ben yetişme yetişme şeyim olur mu işte? Kılıklı'na belki gideriz de. Tamam. Hı hı. Okula. Tamam. Tamam. Tamam abi. Tamam, izin, izin aldım.
Eyvallah abi, sağ ol.
Okula kadar götüreceğim sizi.
Allah razı olsun abi.
Abi sen nerede ineceksin? Gar Meydanı'nda.
Abi.
Tamam. Çok şanslısınız ha, söyleyeyim size.
Allah razı olsun abi.
Özel olarak götürüyorum size şu anda.
Sağ ol abi.
Şu anda benim işim bitti yani. Belediye aradım, izin aldım, öyle gidiyoruz yani.
Hadi geç. Doğru değil mi? Şehit Cuma vereceğim tamam. Hadi bol şans. Doğru değil mi? Şehit Cuma vereceğim tamam. Hadi bol şans. Öğrenciler mağduriyetini bana bildirdiler. Ben de e, gerekli mercileri aradım, hareket amirliğimi ve bu konuyla alakalı izni aldım. E, baktım aracımda yolcu bir tane vardı. Onu da e, istasyonda indirdim gar meydanında. E, hattımı değiştirerek güzergahımı öğrencileri e, hatta öğrenciler de araç içinde böyle çok stresliydi, heyecanlıydı. Ben de bunları yatıştırdım, yani heyecanlanmayın. Hatta inerken de bol şanslar diye söyledim. Yani heyecanla kırsın diye. Ee, benim tek söyleyeceğim, sonuçta sağ selamet bu öğrencileri okuluna sağ selamet ulaştırdım. Bunlar bizim geleceğimiz. Biz de bu geleceğimize sahip çıktık ulaşım olarak. Ee, bunu herkesin yapmasını istiyorum. Yani bu öğrenciler yarın öbür gün bir hayalleri, bir şeyler olur yani, ne diyeyim. Ee, geleceği, geleceğini on dakika, on beş dakika süre aşı, aşımında kaybetmeni ist- yani istemedim. Ee, Allah razı olsun e, amirlerimden gerekli izinleri verdiler. Öğrenciler araba, ben zaten kameradan takip ediyordum araba, arabada. Öğrenciler koltuklarda böyle heyecanlı bir şekilde na, nasıl yapacağız, nasıl ederiz diye böyle kendi aralarında şey yapıyorlardı. Ben de rahat olun dedim. Gerekli izinleri aldım. Sizi okulunuza yetiştireceğim. Sınava gireceğiniz okulda. Ee, tabelamı değiştirdim ve düzergahımı değiştirerek öğrencileri güvenli bir şekilde e, sınava girecekleri okula yetiştirdim.
Ee, İnşallah sınavda başarılı olmuşlardır. Ee, başarılı olmanı isterim. Çünkü gençler bizim için önemli. Bunlar yani bizim geleceğimiz yani öyle diyeyim. Ee, bizim de çocuklarımız var. Ee, belki yarın öbür gün başka insanlar da bunları e, bizim çocuklarımıza yapabilirler. Yani herkesin bu konuda hassasiyet duymasını isterim. Ama bizim burada tek hedefimiz e, yardımcı olmaktı. Ve elimden geldiği yardımı da gerekli şekilde yaptım yani. Kendileri de Allah razı olsun teşekkür ederek aşağı indiler. İnşallah sınavda başarılı olmuşlardır. E, temennim o.